Caner?
2 güne çıkacak sonuçlar, daha sonra çıkan sonuçlara göre bunu bize yapanların burnundan fitil fitil getiririz.
Hadi inşallah.
Caner çocuğum, ne yapıyorsun? Niye koparıyorsun çiçekleri? Aa, niye çiçekleri yoluyorsun canım?
Ya bak çiçekleri kopartıyor ya. Oğlum evladım. Yani...
Caner'cim niye çiçekleri?
Yavrum evladım ne yapıyorsun? Atmasana.
Koparma çiçekleri çocuğum.
Bir de atıyor ya kop. Lan!
Yemi fazla geldi bunun Can.
Gelir tabii çocuğun yemi. Yedirip durdun çocuğa, enerjisi patladı ya. Götürüp bırakacaktık bunu biz kara... Lan oğlum bana bak.
Caner çocuğum yapma çocuğum.
Caner Bey.
Çiçeklerimizi yolma çocuğum lütfen.
Lan bana bak. Var ya çekerim kulaklarını senin ona göre. Bırak çiçekleri.
Yakalarsan çekersin.
Gel buraya.
Allah, gel bakayım buraya sen. Caner.
Hadi Can, hadi Can.
Gel bakayım sen buraya.
Hadi Can, size de eğlence çıktı değil mi?
Gel bakayım. Ay. Ay Can tut çocuğu.
Ellerini havaya kaldırırım sıkarım.
Bana bak, şeytan doldurur, bırak hortumu elinden.
Aman aman çocuğum ya.
Ellerini yukarı kaldıracaksa sıkarım.
Tamam sen bırak hortumu.
Eşeği çeksene.
Ne var?
Onu da onu.
Ya yapmasana oğlum evladım. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden çıktı bu çocuk, başımıza bela oldu.
Ay nereden çıktı acaba Can? Hiç laf etme. İsmail dede anlattı. Sen de böyle çocukken haylazmıştın.
Ayşegül bak üstüme gelme sakın, zaten sinirim tepemde, sana patlarım ha.
Tamam Can. Sen de benim üstüme gelme o zaman.
Halimize bak ya. Dur. Ha, telefon ıslanmamış. Handan arıyor. Efendim Handan.
Can, haberleri gördün mü? Ya magazin siteleri Can Tekin'in gayrimeşru çocuğu çıktı diye manşet atmışlar.
Ne?
Ne oldu?
Ne, nerede?
Tamam hemen yolluyorum şimdi telefonunu. Bir bak.
Tamam dur, bakıyorum hemen ben. Tamam bakıyorum, dur. Konuşuruz sonra.
Ay ne oldu Can?
Ne olacak işte, bütün magazin siteleri Can Tekin'in gayrimeşru çocuğu diye başlık atıyorlarmış ya.
Ay çocuk senin miymiş Can?
Ayşegül.
Ay baba diyor ya.
Ne babası lan, ne babası oğlum? Ne?
Bu amcalar seninle görüşmek istiyor.
Hangi amcalar görüşmek istiyormuş?
Nasıl ya?
Bunlar nasıl girdi içeri ya?
Can Bey. Can Bey gayrimeşru çocuğunuz bu mu?
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen. Lütfen.
Can Bey, Can Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Bu açıklamayı yapacağız. Aslı astarı olmayan iddialar bunlar.
Can merak etme ben halledeceğim.
DNA testi yapılacak.
Can Bey gayrimeşru
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Merhaba arkadaşlar, tam da bahçeyi sulama vaktinde geldiniz. Hadi iyi günler. Utanmazlar. Çek, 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 gel bunu da çek. Çek, bunu da çek.